Umarım keyifler yerindedir. Bugün de sizlerle Şeytanın Avukatı filmiyle ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz rolleri Keanu Reeves ve Al Pacino oynuyor ve filmde en önemli noktalardan bir tanesi Keanu Reeves'in Al Pacino'nun filmde yer alması için, onunla rol alması için kendi ücretinden feragat etmesi ve bu deneyimi Al Pacino ile paylaşmak istemesi arkadaşlar. Biliyorsunuz Keanu Reeves çok ağır şeyler yaşamış gerçek hayatında bir aktör ve çok mütevazi bir hayatı seçen aktörlerden birisi kendisi biliyorsunuz. Özellikle kişiliği, karakteri ve biliyorsunuz set çalışanlarına yardımcı olmasıyla verdiği hediyelerle daha çok tanınıyor. Toplumda davranışlarıyla tanınıyor. Milyon dolarlık bir servete sahip olmasına rağmen bir apartman dairesinde yaşayan Keanu Reeves aslında çok mütevazı bir insan ve bunu Şeytanın Avukatı filminin yapım sürecinde ve kendisi zaten bu karakteriyle, yani kendi ücretinden feragat ederek Al Pacino'nun oynamasını ve usta bir aktörle yer almak istediğini belirtmesiyle kendisini göstermiş oluyor aslında arkadaşlar. Şeytanın Avukatı filmine gelirsek, Şeytanın Avukatı bence insanoğlunun içindeki şeytanla olan savaşını çok güzel bize özetleyen yapımlardan bir tanesi. Aslında şunu anlatmak ister film. Keanu Reeves çok başarılı bir avukatı oynar ve hiç kaybetmez ama hayatında hiç kaybetmez ve kaybetmeyi de hiç sevmez. Amerika'nın çok küçük bir eyaletinden New York'a uzanan bir başarı serüvenidir. Ama aslında burada şöyle dinsel bir gönderme vardır. Al Pacino şeytanı oynar ve der ki aslında buraya sen kendi başarınla mı geldiğini zannediyorsun? Ben sana yardım ettim der. İşte yani aslında şuradan şuraya geliyoruz. Hani bir söz vardır, bilir misiniz? Kötülere bir şey olmaz. Hep iyilere olur der bir söz. Aslında burada şudur. Yaradan'dan, Tanrı'dan, enerjiden uzaklaştıkça, aslında kötü şeyden beslendikçe evren, Yaradan ve Tanrı sizi şununla sınar. Güç, para ve aslında bu size zalimlik getirir. İnsanlığınızdan çıkarsınız. Karakterinizden olursunuz ve farklı yollara başvurursunuz. Yaradan bazen insanları güçle sınar. Burada Keanu Reeves'in oynadığı avukat olan karakter Aslında babasıyla, yani şeytanın avukatı dedikleri Al Pacino'yla, aslında bilmediği babasıyla, orada metaformik bir anlam var. Şeytanın oğlu aslında. Bunu sonradan öğreniyor. Hem eşiyle arası bozulur, hem annesiyle arası bozulur, hem de eski hayatını özlemeye başlar. Aslında şudur. Birçok şeye sahip olur. Sıfır bir daire, milyon dolarlar, acayip bir ilgi, şan, şöhret, bütün ünlülerin avukatlığını yapar. Bir iş adamı vardır filmde. Aslında orada bir cinayet işlemiştir. Aslında sapkınca da bir cinayet işlemiştir. Bunu aslında meşru kılmaya çalışır. Onu kurtarmaya çalışır ve kurtarır da, ama sonra bundan tatmin olmaz. Neden tatmin olmaz? Çünkü orada kötülerin avukatlığını yapmaktadır. Çünkü orada şeytanın avukatlığını yapmaktadır. Benim filmde sevdiğim noktalardan birisi de şu arkadaşlar. Bu birçok filmde yapılır. Aslında bu bir çok fantastik bir öğe içerir. Filmin başındaki Keanu Reeves'in duruşma sırasında lavaboya gittiği sırada orada aslında kimlik değiştirmiş Al Pacino ile, yani babasıyla karşılaşır ve ona bir kart uzatılır. Der ki sen çok ünlü bir avukatsın, biz seni duyduk, hiçbir dava kaybetmiyorsun. New York'a bizimle iş teklifine gelir misin? O baştan kabul etmez ama sonradan kabul ettiği zamanki süreci hatırlar, bir de etmediği zamanki süreci hatırlar. Halbuki filmin sonuna döndüğümüzde aslında onu etmiyor, kabul etmiyor ve mutlu bir hayatı tercih ediyor. Yani çok orada farklı bir şey var. Ya olsaydı işte. Yani orada bir paralelde o kararını değiştirip mutlu bir hayatı seçebiliyor. Yani şeytana uymuyor. Siz de şeytana uymayın. Ama bu filmi de kaçırmayın. Beni takip ettiğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sinemayla kalın.